Şafak söktü yine Sunam uyanmaz Hasret çeken gönül Derde dayanmaz Şafak söktü yine Sunam uyanmaz Hasret çeken gönül Derde dayanmaz Çağırırım sunam Sesim duyulmaz Uyan sunam uyan Derin uykudan Çağırırım sunam Sesim duyulmaz Uyan sunam uyan derin uykudan Çektiğim gönül elinden Usandım gurbet elinden Hiç kimse bilmez halimden Uyan sunam derin uykudan Çektiğim gönül elinden Usandım gurbete elinden Hiç kimse bilmez halinden Uyan sunam derin uykudan Bunca diyar gezdim gözlerin için Niye küstün bana el sözü için Bunca diyar gezdim Gözlerin için Niye küstün bana El sözü için Dilerim Allah dağın Sızlasın için Uyan sunam uyan Derin uykudan Gülerim Allah'tan sızlasın için Uyan sona uyan Derin uykudan Çektiğim gönül elinden Usandım gurbet elinden Hiç kimse bilmez halimden Uyan sunam derin uykudan.